Herkese merhaba arkadaşlar. İyi benim Brawl Stars bölümüyle beraber karşınızdayım. Bugün sizlerle İskeletor Piper'ı Zeyran hesabına alıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Saatlerdir arkadaşlar 10 elma seçip kaçıyordum. 50 tane elması vardı. Ve arkadaşlar İskeletor Piper'ı alıyorum arkadaşlar. Bastım verdim elması ve İskeletor Piper'ı aldım arkadaşlar Zeyran hesabına. Güzel arkadaşlar bu kostüm. Sevdiğim bir kostüm hem de Özel bir kostüm arkadaşlar Cadılar Bayramı kostümü. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor zaten. Ben normalde dünkü videom dünkü videomda demiştim. 39 taş indirilmiş kostüm alacağım diye ama yani Cadılar Bayramı kostümü olduğu için 30 59 taştan aşağıda verilmemesi lazımdı zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel durmuyor mu? Güzel buluyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.